Bende ne var? Burada pizza mı var? Evet, oley! Çok mutluyum. Bakalım bende ne var? Ah, bu ne? İğrenç. Vay canına, büyük ödülü ben kazandım. Böyle bir pizza inanılmaz. Muhtemelen çok lezzetlidir. Ah, hayır, pek lezzetli değil. Bu ne ya? Bu iğrenç bir şey de ne? Deniz ürünleri mi? Ama sevmem ki. Onları buradan atmalıyız. Hey, dikkatli ol.
Nice.
Evet, böylesi daha iyi. Özür dilerim, istemeden oldu. Bir dilim ister misiniz? Tamam, sanırım onu yiyeceğim. Aa, hayır, bu çok iğrenç. İğrenç pizza. Hey, neyin var senin? Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu dilimi böyle alacağım. Evet, aynen öyle yapacağım. Üzerindeki korkunç tabii ama ekmek hiç de fena değil. Çok lezzetli. Harika. Ben de onu yiyeceğim. Leziz. Yum.
Awesome!
Ha, ne? Paylaşmadı bile. Hadi seninkini aç. Ne lezzetli bir pizza. Evet, tam gereken. Çok iyi, peynirli, sucuklu, çok iyi. Bu hayatımdaki en lezzetli pizza, ona bayılırım. Ya senin pizzan çok iştah açıcı. Harika bir pizza. Müthiş, parmaklarını yersin resmen. Tamamdır, sen de seninkini ye. Ay, tamam. Bu iğrenç şey de ne? Donmuş berbat bir pizza. Isıtın onu ya.
What?
Hayır, pizzayı ısıtmayacağız. O zaman garsona ihtiyacım var. Çabuk buraya gel. İşte bu. Evet, bunu karşılayabiliyorum. Çünkü ben zenginim. Hemen halledin şunu, çabuk olun.
Oh my.
Vay canına, kesinlikle harika bir fikir buldun. Ya böyle işte. Peki orada ne var? Hazır mı? Açın. Beni kurallara göre uygulayın. Çünkü masadan yemeyeceğim. Peçeteyi bağlayacağım. Hadi başlayalım. Tabii ki onu altın çatalla ve altın bıçakla yiyeceğim. Peki ya tadı nasıl? Ay, kabus, iğrenç. Berbat bir pizza. Bunu yemeyeceğim. Hey kızlar, hadi ben başlayacağım. Aa, bu ne? Sadece makarna mı? Pek lezzetli değil. Ketçap ekleyeceğim. Ketçapla makarnayı karıştıracağım. Evet, çok daha ilginç. Nefis. Ay, iğrenç. Müthiş bir makarna, leziz. Çok mutluyum. Hadi aç.
Okay.
Tamamdır. Vay be, bu ne? Yine limon ve deniz ürünleri. Onları hiç sevmem. Ay, ne yapacağım?
Ne kadar iğrenç bir şey. Ay ben bunu yiyemem.
Okay.
Tamam, tadına bakacağım. Karidesler mi bu? Ay, bu pisliği yemem gerekecek. Ya nasıl değişsem? Buldum.
Oh my God.
Hey bak.
Hey.
Hadi değişelim. Hayır, değişmeyeceğim. Gerçi tabii tabii yap onu. Ben sana şunu vereceğim, sen de bana seninkini, süper. Evet, tam gereken, tam ihtiyacım olan şey işte bu makarnayı severim. Bu lezzetli makarna. Bellissimo.
Oh my.
Midyeyi de alıp yiyeceğim. Müthiş. Bu çubuklara neden ihtiyacım var ki? Ellerimle de yiyebilirim. Aa, ben de öyle istiyorum. Ama parayı kendime saklayacağım. Ne var burada? Pekala, tabii ki ilk ben olacağım. Ne? Bu ne böyle? Anlamıyorum.
What?
Ya bunu nasıl yapacağını bilmiyor musun? Buraya ver.
Okay.
Sana her şeyi göstereceğim bak. Poşeti açıyorsun. Suya döküyorsun. Karıştırıyorsun. Ve buyurun. Harika kahveler hazır. İç şunu. Tuhaf bir içecek. Pek iyi kokmuyor. Tadı da. Ay, iğrenç. Bu gerçekten çok komik. İç hadi, vazgeçmene gerek yok. Ciddi misiniz? İstemiyorum. Yine de orada ne var acaba? Göremiyorum. Nerede? Ah, göremiyorum. Şimdi benim numaram. Orada hiçbir şey yok ama. Ama burada da bir şey yok. Aa, elimde boş bir bardak var. Her şeyi içtim. Aşın. Tamamdır. Vay canına, tam istediğim. Bu güzel kremalı kahve. Ay, çok lezzetli. Bu harikaydı. Ve kremayı da kesinlikle yalayacağım. Nefis. Peki bana ne verdiler? Aa, ilginç görünüyor ama bu garip bir içecek. Peki o peçeteye neden ihtiyacım var? Belki de onu burnuma silebilirim. Ah, başka neye gelebilir ki? Ay, bunu neden yapıyorsun? Ne garip bir şey ya. Peki bu ne? Deneyeceğim. Ya bu kadar sert ve iğrenç şey dene. Hayır, ona ihtiyacım yok. <gasps> Bu ne böyle? Bir kavanoz. Koklayalım. Hapçi. Ne tür bir toz bu? Ne kadar komiksin. Kızlar neden gülüyorsunuz? Bu tarçın. Tamamdır. Yine de bu içeceği altın kupadan deneyeceğim. Tadı çok sıra dışı. Her şeyi bitirdim. Ne? Altın dişlerim mi var? Vay be, zengin kahveden altın oldun. Tamam, şimdi bir bardak su alıp ağzıma yıkayacağım. Bu her zaman altın içeceklerden sonra yapılmalıdır. Suyu nereye tüküreceğim? Tamam, buraya olsun. Bu korkunç. İşte şimdi iyi oldu.
Acaba bende ne var?
Mmm, yummy.
Vay be, lezzetli burger. Ne? Ne garip bir burger. Açıyorum. Evet, bu altın bu burger. İhtiyacım olan şey. Ah, neler oluyor? Bu neden bana bir şeyler uçuyor? Ha, ne kadar lezzetli. İnanılmaz bir burger. Bu harikaydı. Ve son olarak... Ay, boğulacağım şimdi. Ah, hava temizleyicim var. Yoksa buraya zarar vermez. Ay, neden böyle yaptın? Ne? Ye hadi. Ya nasıl da büyütmüşler senin. Benim lezzetli burgerim yok. Ben bunu istemiyorum. Ama benim bir fikrim var. Tamam. Hardal ve ketçap ekleyeceğim. Ve daha fazla. Müthiş. Ve şimdi böyle daha lezzetli olacak. Böyle burgerleri severim. Ay, fena değil. Hepsini yiyeceğim. Güzel burger. Sen de seninkini ye.
Okay.
Tamamdır. Tabii ki onu yiyeceğim. Onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Garsonum var. Eldivenlere ihtiyacım olacak. Bu burgeri ellerimle yemeyeceğim. Gidebilirsin. Tamam. Merhaba altın burgerim. Ben seni yemek çok istiyorum. Çok lezzetli. Evet, tam istediğim şey. Harika. Evet, aynen.
Hey.
Hey, bu sefer ben. Bakalım burada ne var? Aa, evet, lezzetli. Donat gel bana. Müthiş görünüyorsun. Güzel kemirilmiş donat. Ama çok lezzetli, tatlı, renkli. Bunu nasıl yiyebilirsin? Ah, o kadar lezzetli ki kulağım kaşındı. Tak tak, orada kim var?
Mmm, yummy.
Fena değil ama bir şeyler eksik. Garson, çabuk buraya gel. Çatal ve bıçağa ihtiyacım var. Getirdiğin için teşekkürler. Tamam, benim peçetem, aletlerim. Tamam, gidebilirsin.
Okay.
Peki ellerimle mi donat yiyeceğim sandınız? Hayır, tırnaklarımı mahvedemem. Tadına bakalım. Fena değil. Evet, böyle donatı severim. Ay, çok güzel. Aa, dayanamıyorum. Onu yemek istiyorum. Aa, bunu nasıl yapabilir? Aha, müthiş. Bundan 10 tane daha yerdim. Seninkini ye.
Okay.
Tamam. Vay canına, ne kadar güzel. Yeterince lezzetli ve çok havalı donat. Ve burada başka bir şey daha var. Altın krema. Donatın içinde altın sos. Harika bir şey. Onu sadece benim almam gerekiyor. Müthiş bir şey. Evet, bu harikaydı.
Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz. Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli. Hayır, her şeyi mahvedeceksin. Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor. Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs> Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli. Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası. Vay canına, bak bu gerçek altın. Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de. Tabii ki dene. Aynen, çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok. Öyle mi? Belki benim mi çikolatam var? Bunu kontrol etmeliyim. Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi? Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım? Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver. Vay canına, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex, açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var. Oh hayır, bendeki gerçek biber. Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var. Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie? Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin. Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum. O çok sıcak, daha da kötü oldu. O zaman bekle, hemen döneceğim. Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu. İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat. Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim. Aynen, ben de popitlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var. Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım. İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var. En azından bir kere denememe izin ver. Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan. Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak. Normal bir kola ile ne olacak ki? Şimdi öğreneceksin. Ay acıtıyor. Bak ne yaptın? İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim. Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi. Aynen. Of ya, bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu. Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli. Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil, çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim. Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. Kahverengi dişlerin de öyle. Az konuş, fazla ye. Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor. Dikkatli ol, tüm kökler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç. Denemek istiyorum, ver bana. Ya al hepsini iç. Ay, vay canına. Şimdi kusacağım. Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli. Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak. Ben de deneyebilir miyim? Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım. Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın! Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık. Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var. Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum. Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum. Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim. Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerim çikolata oldu. Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim. Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabım lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı. En azından bir ısırık alabilir miyim lütfen? Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim. Hayır, yapamazsın. O zaman kamerayı kendim alacağım. Buna cesaret edemezsin. Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan Barbie artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli. Neden böyle bir kutu getiriyor acaba? Arabasıyla ne yapacak? Her şey çok kolay. Güzel arabamı gerçekten havalı bir şeye dönüştürmek istiyorum. Duyduğuma göre herkes şu anda Barbie bebekleri gibi pembe renkte her şeyi seviyor. Öyleyse neden bebeğinizi yeniden boyamayalım? Aynı zamanda çok daha yumuşak ve rahat hale getireceğim. Oley, hazır. Şimdi tekerlekleri ve farları da böyle süsleyeceğiz. İşte bu. Pembeye dönüşecekler ve o zaman her şey çok daha güzel olacak. Farlar için başka bir fikrim var. Aslında farlar arabanın gözleridir. O yüzden neden onun uzun kirpikleriyle süslemiyorum? Bence dahice bir fikir. Vay canına. Öyle mi? Şimdi ben ne yapacağım? Tabii ya. Ben de bebeğimi süsleyeceğim. Sadece gerekli şeyler sipariş edeceğim. Aa, işte burada. Harika. Çabuk geldi. Teşekkürler. Artık bebeğimi sade bir şeyden güzel bir şeye dönüştüreceğim. Harika. Şimdi en güzel rengi kullanarak arabamızı boyayalım. Hazır. Şimdi ise tekerlekler. Harika. Simsiyah oldu. Ve şimdi devreye bu parlak şeyler giriyor. Mükemmel, yapıştırıyoruz. Ve altın çiviler çok daha iyi görünüyor. Tıpkı tekerlekteki kafatası gibi. Vay canına. Pit arabasına ne yaptı? Onu daha havalı yaptım. Kıskanıyor musun? Bilmek ister misin? Sence bu kadar kolay pes edeceğimi mi düşünüyorsun?
Kaplama yeterli değildi. Şimdi ise arabanın içiyle ilgilenelim. Yapmamız gereken ilk şey direksiyonunu süslemektir. Böylesi çok daha güzel ve aynı zamanda yumuşacık. Şimdi koltukları pembe yumuşak şeyle örtmemiz gerekiyor. Baksanıza ne kadar pahalı görünüyor. Aynanın altındaki oyuncak ve biraz daha pembe detaylar zarar görmez. Şimdi arabamın içi de çok güzel oldu. Ve son dokunuş parlayan bir kurdele. Bir kez daha hangi rengi en çok sevdiğimi görecekler. Sanırım kendi arabanın içini süsledi. Ben de öyle yapmalıyım. Tabii ya, yanımda bazı mücevherlerim var. Sanırım salonumu bu süslemek için yeterli olacaktır. Direksiyona bunu sardım. Şimdi ise zincirlerle işim bitti. Kafatasını süsleyelim. Harika oldu. Bakın ne kadar acımasız ve havalı görünüyor. Ama kafatasıları burada bitmiyor. Neden birisini de direksiyona yapıştırmıyoruz? Harika. O kadar havalıyım ki. Ve salonunu süsledi. Yine o aptal ve korkunç kafatasıları. Tamam, arabam yine de daha çekici. Eğlenceyi düşünmenin zamanı geldi. Araba dururken etrafındaki oyun alanı bir yoga salonuna dönüştürebilirim. Yanında ihtiyacım olan her şey var. Paspas, su ve hatta dersleri izleyeceğim bir monitör bile. Pekala, başlıyoruz.
Okay.
Aa, dinleyin Kendi. Biz de yoga yapmak istiyoruz. Yapabilir miyiz? Tabii ki birlikte daha eğlenceli olacak. Ah, ne kadar lezzetli. Durun. Kızlar bu şekilde ne yapıyorlar orada? Ben de hamburger yiyorum. Ama orada onlar kilo atıyor. Ben de bir şeyler düşünmeliyim. Ve ben arabamdan gerçek bir spor salonu yapacağım. Elimde bir kutu dolusu uygun cihazlar var. Halterler burada. Ve bunların azı için buraya koyacağım. Ah, çok ağır. Kaldırdım. Vay canına, hayır. Bu benim için yeterince dumbbell değil. Daha fazlasına gerekiyor. Kızlar, baksanıza. Spor yapıyorum. Arkadaşlar selam. Selam Pete. Burada seninle çalışabilir miyiz? Hadi birlikte çalışalım. Pekala.
Aa kızlar, baksanıza. Sanırım yakınınızda güzel çocuklar var. Gidip onlarla tanışalım mı? Nereye gidiyorsunuz? Peki ya ben? Tüm kız arkadaşlarımın bana bu kadar çabuk ihanet edeceğini düşünmemiştim.
Hadi hadi biraz daha. Neredeyse seni öldürüyordum. Evet, evet. Hayır. Olamaz. Ay, hep zamanında oluyor bu. Şarjım bitti. Ama bir fikrim var. Neden arabamın bagajında bir oyun kulübü yapmıyorum? Burada oynayacağım devasa bir televizyon var. İşte burada. Ardından bunu çıkarıyoruz. Konsol ve joystickler hazır. Tabii ki sandalyeyi alacağım. Yumuşak sandalye en iyisi. Oyunu açtım. Ve her şey hazır. Gerçek cennet budur.
Vay be Pete, sen bir dahisin.
Oturun birlikte oynayalım.
Ya neden? Neden bu kadar eğleniyorlar? Ve neden orada bu kadar insan var? Pete oyun alanı yaptı. Of ya, yine yalnızım. Ama bir fikrim var. Yakında bu oyuncaklarıyla oynayacaklar ve kesinlikle etrafta dolaşmak isteyecekler. Öyleyse neden onlar için bir konser mekanı ayarlamıyorum? Tam ihtiyacım olan şeyler var. Uygun bir disko topu bile var.
Hooray!
Hazır. İşte parti başladı. Dans etme zamanı.
Vay be Kendi, bu gerçek bir disco.
Dans zamanı.
Pekala, ben de herkesi beni terk etti.
Ya Pete için üzülüyorum. Bak Pete, hadi bizimle dans edelim. Orada çok eğleneceksin.
Benim daha iyi bir fikrim var. Hadi otur. Senin için pembe joystick'im var. Belki birlikte oynayabiliriz.
Bu çok tatlı. Hadi.
Hadi bu taraftan, işte böyle. Al bakalım.
İlk ben olacağım. <laughs> Pete, görünüşe göre sen çok tatlısın.
Kendi sen de öyle.